Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın, Dokumacılar Odası'nın çok değerli üyeleri, 2022 yılı olağan genel kurula hepiniz hoş geldiniz. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, aslında önce İstiklal Marşı ve saygı duruşuyla başlayıp gündem maddelerine geçmeyi planlıyorduk ama tabii saat biraz geciktiği için Denizli'de bir toplantıya yetişmem gerekiyor. O yüzden söz istedim. Hepinizden bundan dolayı çok özür dilerim. Konuşmamı yaptıktan sonra salondan ayrılmak zorunda kalacağım. Evet değerli arkadaşlar, 2022 yılı ve önümüzdeki 4 yıllık dönemle ilgili bugün esnaf, sanatkarlar ve dokumacılıkla uğraşan vatandaşlarımızın, halkımızın önümüzdeki dönem temsil edileceği nokta adına çok önemli bir gündeyiz. Ben bugün aday olan her iki adayımıza ve yönetim kurullarına şimdiden başarılar dilerken önümüzdeki dönemin özellikle bu yılın başından itibaren elektrikte, doğalgazda, parça fiyatlarında, döviz kurlarındaki dengesiz hareketlilikten etkilenen ihracatçılarımızın İnşallah bu yıldan ve bugünden itibaren olmak üzere tekrar eski günlerine para kazandıkları, emek verdikleri işlerinde önümüzdeki yıllara daha umutla baktıkları bir yıl olmasını ve yeni yönetimin özellikle dokumacı esnaflarımızın sorunları ile ilgili çok büyük görevler beklemekle beraber ben büyük bir özveriyle çaba sarf edip çalışarak sizlerin önünü açacaklarına sonsuz inanç taşıyorum. Tabii geldiğimiz noktada özellikle evde çoluk çocuk emek veren dokumacılarımızın bir SSK Bağkur priminin 1476 TL olduğu, SSK priminin 1876 TL olduğu ve asgari ücretin brüt maliyetinin 6500-7000 TL'lere dayandığı bir dönemde hakikaten 30 gün evde çoluğuyla çocuğuyla çalışarak Bağkur primini bile ödemekte zorlandığı bir dönemden geçiyoruz. Ama hiçbir zaman bunların arkasına sığınmadan önümüzdeki dönemde ben seçilecek olan başkan ve yönetimine de şimdiden başarılar dileyerek Babadağ Belediyesi olarak her zaman onların yanında olduğumuzu belirtmek istiyorum. Şimdiden genel kurulumuzun hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sizlere de sağlıklı ve mutlu günler dileyerek saygı ve sevgilerimi sunuyorum.